Merhaba arkadaşlar, denemede çıkan güzel bir soruyu sizlerle paylaşmak istedim. Ee, B, G, H, C dikdörtgenin alanı yirmi dört olarak verilmiş. A, B, F, E dikdörtgenin alanı da otuz altı kök iki olarak verilmiş. Kenarlar da bu şekilde. Ben şimdi şu kenarı bulmak istiyorum. Sonra da bu kenarı bulmak istiyorum arkadaşlar. Peki buranın alanı nasıl buluyorduk? Dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenardı. Yani bu ikisinin çarpımı bana burayı verecek. Öyleyse şöyle diyebiliriz. üç kök iki çarpı x eşittir yirmi dört. X'i bulmak için her iki tarafı ne yapmam gerekiyor? üç kök ikiye bölmem gerekiyor. Yani yirmi dört bölü üç kök iki diyorum. Sadeleştirirsek sekiz bölü kök iki yaptı. Dursun bu şekilde. X'imiz sekiz bölü kök iki. Genişletmiyorum. Birazdan genişletirim. Peki y'yi nasıl bulacağız arkadaşlar? Y'yi de sol tarafta yapalım. Ee, dört kök üç çarpı y otuz altı kök ikiye eşit olacak arkadaşlar. Y'yi bulmak için otuz altı kök ikiyi dört kök üçe bölüyorum. dört ile otuz altıyı sadeleştirdim dokuz. Y buradan dokuz kök iki bölü kök üç oldu arkadaşlar. X de buldum, Y'yi de buldum. Peki benden ne istiyor? A, B, C, D, yani buranın alanını istiyor. Yani benden X çarpı Y istiyor. X'i kaç buldum? sekiz bölü kök iki buldum. Y'yi kaç buldum? dokuz kök iki bölü kök üç buldum. Kök ikiler gitti arkadaşlar. dokuz kere sekiz yetmiş iki bölü kök üç yaptı. Payda da kök olur mu? Olmaz. Ne yapacağız? Eşleniğiyle çarpacağız. Kök üç ile çarpacağız. yetmiş iki kök üç bölü kök üç çarpı kök üç ne yapar? üç yapar. Hemen yetmiş iki ile üç sadeleştirirsek üç kere iki altı, on iki de altı dört. Yani yirmi dört kök üç olur cevabım. O da C şıkkı.